Traktörcü Bey, sizi bekliyoruz. Aa, markete geldim. Tezgah bomboş. Aa, traktörüyle malları getiriyor, ürünlerini getiriyor. Kuzey Bey, Kuzey Bey. Bu market bomboş. Ben alışveriş yapmak istiyorum. Neredesiniz? Traktörünüzü getirsenize buraya.
Tamam.
Traktörünüzü görelim. Hadi traktörünü getir, traktörünü görelim.
Ben
Neler neler var ama görelim. Buraya park et, şuraya.
Ya ben yapınca adam bu sefer zor çıkıyor.
Öyle mi? Bir şey olmaz. Ben çıkartırım.
Hayır.
Traktörünü görelim ama. Ben görmek istiyorum. Hadi getir bakalım traktörünü. Neler var traktöründe? Şu tezgahına doldur bakalım. Traktörünle gel Kuzey. Aa, organik yumurta mı var? Hem sarı hem mavi yumurta. Bayıldım. Getir bir traktörünü inceleyeceğim. Kuzey Bey, bir bakalım şu traktöründe neler varmış. Sonra tezgahına dizersin. Geçiremeyecek misin? Elinle çek, elinle çek istersen.
Ama elimi çekmek istemiyorum.
Hadi getir.
Bir getireyim.
Getiremeyeceğim. <laughs>
Çok da.
Çok mu dar? Tamam, hadi getir diz bakalım şu tezgahına. Neler varmış sende. Ben satın alacağım, baksana. Bak sana göstereyim, bir sürü param var benim. Hepsini satın alacağım. 20 liram var, 100 liram var.
Hayır. Hepsini alamazsın.
Tamam, paramın yettiği kadar alacağım.
Çok değil.
Tamam, çok almam.
Arabamla ben
İşte traktörcü Kuzey Bey geliyor. Aa, ne kadar doluymuş kasanız. Oo, meyveli yoğurtlar, peynirler, salçalar. Hadi diz. Diz de görelim neler var. Aa, limon. Limona ihtiyacım vardı benim. Dur bakalım. Ah, düşecek. Dur, sütü şöyle geri koyalım. Hı. Oo, peynir varmış. Evet. Çok severim. Sen de sever misin? Oo, yoğurtlar, meyveli yoğurtlar. Dizinde. Ben paramı hazırladım. Alışveriş yapmam lazım. Evde çok ihtiyacım olan şeyler var. Buzdolabım boşalmış. Almam gerekiyor bir sürü şey. Ama param yetecek mi acaba? Oo, şemsiye çikolata. Onu da çocuğuma alırım. Kuzey diye bir çocuğum var benim, onu alırım. <laughs> Hadi bakalım diz. Diz de görelim. Çocuklarıma yumurta da alayım, yesinler. Meyveli yoğurtlar da yesinler. Çilekli yoğurt mu? Ondan da alayım.
Koy bakalım. Koy koy. Bence hepsini kırmana gerek yok. Tek tek mi kıracaksın? Tamam.
Öyle sığıyor.
Öyle mi sığıyor? Sığar canım normalde.
Ben öyle.
Hadi bey, aman bakkal bey.
Hı.
Alışveriş yapmam lazım. Eve gidip yemek yapacağım. Acele eder misiniz lütfen?
Bu patlakmış.
Patlakmış, evet, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, onu almam ben patlaksa. Bakkal bey, onu yiyorsunuz siz. <laughs> Hadi çabuk ol. Çok acelem var, yemek yapacağım ben daha. Evet, dizin şöyle. Hepsini bir alayım ben. Hepsini almayayım, neyse ihtiyacım olanı alayım. Şöyle dizelim. Şöyle koyalım, sana yer açayım birazcık. Ne çok yoğurdunuz var bakkal bey, hep yoğurt satıyorsunuz.
Hayır ya.
Çocuklar çok yoğurt alıyor sizden. Orman meyveli yoğurtlarınız da varmış. Aa, benim oğlum çok sever, kızım da sever. Alayım bari onlardan. Tezgahınız dolmaya başladı. Başka limonunuz var mı başka?
Var.
Bir tane mi limonunuz var? Bana 2 limon gerekiyor. Tamam, harika. 2 limon da alırım. Bunlardan bir şeyler alacağız. Açmasan da olur bence, öyle koyabilirsin. Tek tek mi koymak istiyorsun? Dikkatli ol. Heh. Bakkal bey çabuk olun.
Ne?
Yemek yapacağım diyorum size daha.
Ya
Alışveriş yapmam lazım.
ben ne yapıyorum?
Çok çabuk dizmeniz gerekiyor. Ay, benim de bu meyveli yoğurtlara çok ihtiyacım vardı bakkal bey. Oo, tereyağınız da varmış. Evet. Salça da istiyor muydum acaba? Bir düşüneyim bakayım. Salça da almam lazım mıydı acaba? Aa, meyve suyu da varmış. Tamam mı?
Tamam.
Bakkal bey, poşetiniz var mı? Alacaklarımı söylüyorum.
Var.
Ya bu şey, limon almak istiyorum. Limon ne kadar? Bir limon alayım. Ne kadar?
3 lira.
3 lira. Aa, tamam, alabilirsiniz. Poşetime koyun lütfen. Ne alsam? Tereyağı da alayım. Yemeğime koyarım. Tereyağı ne kadar?
9.
9 lira. Ay ne kadar ucuzmuş sizde her şey. Yumurta da alacağım ama poşetime koymaya korkuyorum kırılır diye. 3 tane yumurta ne kadar? Tabakla götürürüm. Ne kadar?
100.
Hii, yumurtalar organik diye çok pahalı galiba. Tamam, alıyorum. Bir de ananaslı yoğurt alayım. Bir de o ne kadar?
Bu 9.
9 lira mı?
Aha.
Aa, iyi, ucuz. Birkaç tane alayım.
Anne ben alacağım, tamam mı bak.
Tamam, orman meyveli yoğurt verebilir misiniz?
Bu.
Evet, çilekli olsun, olur. O ne kadar, o ne kadar?
1000.
Hii, 1000 lira mı? Ay yok, onu bırakıyorum. O çok pahalı. Alamam, bırakıyorum. Neden çilekli yoğurt o kadar pahalıymış?
Bilmiyorum.
Neyse şey alayım o zaman. Ananaslı yoğurt alacağım, ananaslı.
Şu an ananaslı yoğurttan almak istiyorum. O ne kadar? O ne kadar?
100.
100 lira mı? Ay bir yoğurt içinde 100 lira çok pahalı ama neyse alayım, çocuklarım seviyor. Salça da almak istiyorum. Salça ne kadar?
5.
5 lira mı salça? Ay ne kadar ucuzmuş. Ne kadar güzel bir bakkalsın sen. Evet, doldur. Çok doldu mu poşetin bakayım? Ha iyi.
Tamam Allah.
Eyvah, yumurtalar gitmesin bakkal bey. Alacağım onları. Koyun. Tamam, benim için bunlar yeterli. Bu kadar şey almak istiyorum. Aa, şu yoğurtlardan da alacağım. O ne kadar? O ne kadar? Bakkal bey, o ne kadar?
Patak.
Patlak olmayanı istiyorum lütfen. Ne kadar yoğurt?
100.
100 lira mı? Ay çok çok pahalı ya, almayacağım. O çok pahalıymış, vazgeçtim. 100 liraya küçücük yoğurt mu olur? Süt alsam mı? Bir sütü sorayım.
Bu da ama 3.
3 patlak ama 3 lira ama patlak istemiyorum. Aa, şemsiye. Şemsiye çikolata ne kadar?
9.
9 lira mı? Tamam, onu da alıyorum. Hesaplar mısınız bakkal bey kasanızda?
Başka bir şey istiyor musunuz?
Yok, başka hiçbir şey istemiyorum.
Şey limon var.
Limon var. Limonumu da aldım. Benim için yeterli. Bir poşet alışveriş yaptım. Şimdi hesaplayın da ben de paralarımı ayarlayayım. Paralarımı vereceğim şimdi. Ne kadar tuttu? Aa eyvah. Bayağı hesapladınız. Eyvah, çok pahalı tutacak. Ne kadar tutuyor? Bakkal bey. Ne hesaplıyorsunuz öyle o kadar? Ne kadar tuttu?
100.
Yok, 100 tutmamıştır. Daha fazla tutmuştur.
Ya gerçekten 100 tuttu.
Yok yok, bence burası 500 liralık var. Ben size 500 lira vereyim, gelin. Evet gelin, 100 lira veriyorum.
5 mi?
Orada bir sürü rakam yazıyor. Ama bence tahmini olarak 500 lira tutmuştur. Bakkal bey, paraları veriyorum. Bu 100 lira, buyurun. Buyurun 100 lira. Daha vereceğim, durum 500 lira daha. Evet, 200 lira oldu. Bu 300 lira oldu bakkal bey. Bakayım. Başka 100 liram var mı? 300 lira olmuştu değil mi en son?
5 lira.
Hayır, 300.
Ben 5 lira.
Buyurun. Bu da 200, 500 lira olsun. Tamam mı? Teşekkür ederim. Hala hesap yapıyor bakkal ya. Kasanı açabilirsin. Paralarını da içine koy. Ben artık evime gidiyorum. Yemek yapacağım.
Git.
Hoşça kalın bakkal bey.
Sonra yine geliyorum.
Yine gelirim ben. Hoşça kalın bakkal bey.
Tamam, bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.